Esra.
Efendim baba.
Kızım açıver bir. Esra duyuyor musun?
Efendim baba, bir şey mi oldu?
Canım. Ne yapıyorsun bakayım?
Hiç yatmaya hazırlanıyordum.
Hı hı. Senin bir şeyler hazırlatmıştı. Yedin değil mi?
Hı. Baba, iyiyim ben. Kartal'ın dediği gibi. Bir gün olacaktı, hepimiz biliyorduk. Tamam hadi sen şimdi git yat. Güzel bir uyku çek. Tamam mı? Yarın daha evine beraber gideriz belki. Hı?
Aa, ciddi misin?
Hı. Sen, ben, Selin. Osman'ı da alırız.
İşte benim kızım. O zaman sen de fazla ayakta kalma. Yat bir an önce, tamam mı? Hadi Allah rahatlık versin.
Sana da.
Esra ne yapıyorsun?
Bırak! Git! Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum. Git! Git!
Esra bunu niye yapıyorsun? Esra yapma. Yapma Esra, yalvarıyorum yapma. Yapma. Yapma, yalvarıyorum sana, yapma. Yapma.
Canım. Canım. Yapmam. Yapmam. Yapmam canım benim. Bana mı geldin sen? Ha? Canım. Bana mı geldin sen? Ha? Bana mı geldin? Duymak istiyorum. Senden vazgeçemedim aşkım de.
Senden vazgeçemedim aşkım.
Kartal. Çok seviyorum seni. Şu dünyayı gözümü açtım, bir tek seni gördüm. Başka da hiçbir şey istemedim şu hayatta. Bak. Ölüme bile seninle giderim ben.
Esra gel yanıma otur gel. Gel buraya. Bana bak, bir daha böyle bir şey yapmayacaksın, tamam mı?
Bir daha beni terk etmeyeceksin.
Esra duydun mu beni? Bir daha böyle bir şey yapmayacaksın.
Tamam. Çünkü beni terk etmeyeceksin. Bırakma beni. Beni bırakma.